3 Mayıs 2021 Pazartesi gününden herkese sağlıklı günler diliyorum. Kriptolarla alakalı çok fazla soru almaya başladığım için artık böyle ara ara kripto videoları da çekiyor olacağım sizler için. Nasıl işlem yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz? Benim genelde analizlerim bile eğitim tadında olduğundan kaynaklı. Yani en azından destek direnç verirken bile o destek direnci nasıl karar verdiğimi açıklamaya çalışıyorum kendimce. Bence en verimli analiz de bu şekilde olmalı. Çünkü piyasada elini sallasan destek direnç veren insana denk geliyor ama o vermiş olduğu seviyeye nasıl karar veriyor, hangi parametrelere bakıyor, hangi indikatörlere bakıyor? Aslında bir dinleyici için önemli olan şeyin bu olduğunu düşünüyorum ben. Ve artık hani piyasada da %60 çoğunluk, %70 çoğunluk kripto piyasasına kaydı. Belki insanlara kolay geliyordur. Yani hızlı yükselişler, 20 katı değerlenmeler, 200 katı değerlenmeler belki cazip geliyor olabilir ama yine de dikkatli işlem yapmak lazım. En önemlisi kripto paraya atacağınız miktarı aslında unuttuğunuzda para kazanmaya başlıyorsunuz. Bu çok önemlidir. Eğer buraya koyduğun paraya ihtiyacın varsa o para değerlenmiyor. Yani bir şekilde onun ekmeğini, onun kaymağını yiyemiyorsun. Bunu unutmayın. Yani buraya attığınız bakiyeyi unuttuğunuzda, orta ve uzun vadede bir işlem stratejisi geliştirdiğinizde para kazanırsınız ama yine mutlaka araştırmanız gerekiyor girdiğiniz coinleri, altcoin'leri. Ve ben şunu önereceğim size. Mutlaka aranızda bilenler vardır ama bilmeyen çoğunluk fazla olduğu için söyleyeceğim. Google'a CoinMarketCap yazın ve şu siteye girin. coinmarketcap.com.tr. Burada kripto paraların, coinlerin, altcoin'lerin hepsini bulabilirsiniz değerli dostlar. Yani görmüş olduğunuz gibi yani yüzlerce kripto para bulabilirsiniz burada, 50 sayfaya yakın. Yani her sayfada 100 tane olsa bakın 4931 tane kripto para varmış. Hangisine yatırım yapacağına karar verirken mutlaka bazı noktalara dikkat et. Nedir bunlar? Yani bir piyasa değerine bak, hacmine bak, dolaşan arzına bak. Bakın burada 24 saat içerisindeki yüzdesel değişimi, mevcut fiyatı, burada son 7 gün içerisindeki grafik, aslında tüm detaylara sahip olabilirsiniz. Burayı incelemekle alakalı daha sonrasında bir video çekeceğim. Nasıl incelediğinizde aslında para kazanabilirsiniz, nelere dikkat etmeniz lazım, bunları bir ara açıklayacağım. Ama ben bugün için en azından bir hani Bitcoin'e bakmak istiyorum sizler için. Çünkü çok soru geliyor. Öncelikle Bitcoin Daha doğrusu kripto paralarda her teknik analiz göstergesi, her indikatör çalışmaz. Unutmayın bunu değerli dostlar. Yani örnek veriyorum, sen işte bir Ichimoku, Euro dolarda bir Ichimoku kullandığın rakamlarla aynı Ichimoku rakamlarını kripto paralarda kullanamazsın. Kullandığında doğru sonuçlar alamazsın. Yani hata, yanılma payı verebilir sana. Yani doğru analiz olmayacaktır. Bu yüzden kripto paralarda kullanabileceğiniz birkaç tane böyle tüyo vereyim size. 20 ortalama, yani hareketli ortalama olur, basit ortalama olur. 20 rakamı önemli bir şeydir. Nasıl söyleyeyim? Rakamdır kriptolarda. Bollinger Bandını görüyorsunuz şu an grafik üzerinde. Bollinger Bandında kullandığım referans seviyesi bu arada şöyle de görmüş olduğunuz gibi 20 zaman aralığı olarak düşünün bunu. Zaman aralığını 20 seçtiğimde nedir? Bollinger Bandı neydi aslında bizler için? Ortadaki çizgi 20 basit ortalamaya tekabül ediyor. Bu üzerindeki çizgiler de, yani üzerindeki şu görmüş olduğunuz çizgi iki standart sapmayla takip ediyor mevcut fiyatı. Aşağıdaki de yine iki standart sapmayla bant hareketini takip ediyor. Şimdi şu şekilde yorum yapabilirsiniz. Özellikle gün kapanışlarında 20 olan, yani Bollinger'ın orta seviyesinin üzerindeyse yükseliş ihtimali daha fazladır ertesi gün. Kapanıştan bahsediyorum, unutmayın bunu. Eğer ki Bollinger'ın, yani 20 bu arada, Bollinger'da baz aldığımız seviye 20, Bollinger'ın ortasının aşağısındaysa bir ertesi gün düşme ihtimali daha yüksek olarak bir yorum yapabilirsiniz. Bu da bir nasıl söyleyeyim, kulağınıza küpe olsun tabiri caizse. Benden size bir tavsiye. Şimdi gün kapanışlarından ziyade tabii ki de gün kapanışlarına bakın ama ben Fibonacci Expansion'ı her türlü kriptolarda, altcoin'lerde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Destek direnç belirlerken muazzam çalışan rakamlar veriyor size değerli dostlar. Nasıl diyeceksiniz? Fibonacci Expansion neydi? A, B, C olası D hamlesini, D seviyesini bulmaya çalışıyordum Fibonacci Expansion'da. Şimdi V şeklinde ya da ters V şeklinde düşünün bunu bulabilmek için. Yani birçok yere koyabilirsiniz bu arada. Gördüğünüz her V'ye ya da her ters V'ye Fibonacci Expansion çizebilirsiniz. Şimdi ben burada ne yaptım? Şuradaki mevcut seviyeyi A olarak aldım. Tepeyi B olarak aldım ve buradan devamında şu dip seviyeyi de C olarak aldım. Şimdi A, B, C seviyesini bulduktan sonra Olası yükselişler de nerelerde takılabilir sorusunun cevabını arıyorum ben Fibonacci Expansion'la. Bakın çok güzel çalışmış bu arada fark ettiyseniz. Yani 50'lik düzeltme, 61'lik düzeltme, 78'lik düzeltme. Bu arada tam olarak buradan dönecek diye bir kural yok. Bunu unutmayın. Sadece mevcut alanları bize veriyor. Yani takılabileceği seviyeleri bize çok sağlıklı bir şekilde veriyor ki keza bakın buraya takılmış, daha sonrasında şuradan bir tepki almış, 50'lik Fibo'dan tekrardan destek olarak yukarı çıkmış ve şu anda şu seviyeyi 56.600'ler, 56.500'ler bu seviyeleri kendine destek edinerek görmüş olduğunuz gibi bir yükseliş ivmesine tekrar giydiğini düşünüyorum. Bir sonraki direnç hedefi nedir derseniz öncelikle Bollinger'ın orta seviyesinin üzerinde kaldığı sürece bakın Fibo 56.600 diyelim, 56.600 ve 57.000 üzerinde kaldığı sürece öncelikle hedefi Bollinger'ın tepesi 59.400'ler, 400-500'ler ve daha sonrasında Fibonacci düzeltmesi olan 62.490'lara kadar, hatta şöyle 300'lere 400'lere kadar yükselme ihtimali var diye yorum yapabilirsiniz kendiniz de. Yani Fibonacci Expansion'ı her türlü kripto analizinde kullanabilirsiniz. Dediğim gibi destek direnç belirlerken çok güzel çalışır. Bir de Bollinger Bandını kullanabilirsiniz. 20 referans seviyesiyle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında dediğim gibi Bitcoin'de şu an bir yükseliş ivmesi var. Yani 4 saatlikte yükseliş devam edecek görünüyor. Saatlikte de yükseliş devam edecek olarak görünüyor. Günlüğe bakalım. Günlükte de yine yönümüz yukarı olarak görünüyor. Yani alım yönlü işlemlerde Bitcoin yukarı tepede Fibo düzeltmesi olan 62 binlere kadar bir yolculuğu var gibi görünüyor. Şimdi Ethereum'a bakalım. Yani Ethereum'da çok muazzam bir yükseliş oldu biliyorsunuz ki keza şöyle buradan yine CoinMarketCap'tan da Ethereum'la alakalı işte nedir? Piyasa değeri, hacmi, dolaşan arz, hepsine bakabilirsiniz. Yani geçmiş veriler, cüzdanlar, yani birçok detaya buradan ulaşabilirsiniz ilgili kripto parayla ilgili. Şimdi biraz grafiğine bakmak gerekirse ben yine diyorum ya kriptolarda mutlaka Fibo expansion'ı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şuradan mevcut bir A noktası aldım, B noktası ve C noktası. Buradaki dipten belirlemiş olduğum C noktasından yükselişte takılacağı yerler neresi? Bakın Fibonacci expansion bana bu sorunun cevabını veriyor, unutmayın. Nerede takılabilir sorusunun cevabı çok güzel bir şekilde cevap veren bir indikatördür ve keza bakın çok güzel çalışmış. Basamak basamak ben bunu anlatırken eğitimlerde Şu şekilde açıklamaya çalışıyorum. Bunu merdivenin basamağı olarak düşünün. Yani Fibonacci expansion'ın seviyelerini bir merdivenin basamağı olarak düşünün. Her merdivenin basamağını aştığında hedefi bir sonraki merdivenin tepesidir. Yani ki keza burada da öyle olmuş bakın. Şurada C, mevcut C noktasından başlayan yükseliş, yani nereden dediğinizde işte 2140'lardan başlayan yükselişte bakın her seviyeyi kendine bir merdiven basamağı olarak almış. Burayı kırdıktan sonra nereyi diyelim, rakamla konuşalım daha net anlaşılabilmesi için. 2480'i kırdıktan sonra bakın kendini yukarı atmış. Kaça? 2580'ler. 2580'leri kırdıktan sonra kendini bir üst merdivene atmış 2713'ler. Ki keza burayı da kendine bir destek olarak almış bu seviyeyi ve şu an bir sonraki desteğimiz 3076'lar. Hadi 70'ler diyelim daha yuvarlak olsun. 3070'lerin üzerinde kaldığı sürece Ethereum'da bir sonraki hedef çok net bir şekilde 3670'ler diyebilirim. Hani bunu durduracak şu an hiçbir şey yok ki keza temel veriler de çok müsait Ethereum'un yükselmesiyle alakalı. Ki keza şu an 4 saatlik grafikte bakıyorum. 4 saatlik grafikte şu an alımda olduğunu söyleyebilirim. Biraz daha bir saatliğe bakalım. Bir saatlikte kısa vadeli bir satış gelebilir. Nereye kadar derseniz 3070'ler, 3040'lara kadar bir satış gelse bile 4 saatlikte şu an alımda. Günlüğe de bakalım daha net olabilmesi için. Günlükte de çok net bir şekilde alımda olduğunu söyleyebilirim Ethereum'un. Takip ederken mutlaka bu seviyeleri göz ardı etmeyin. Yani 3070, 3040 üzerinde kaldığı sürece hedefi 3670'ler. Dent'e bakalım. Dent'te güzel bir tobo var. Formasyonları da kullanabilirsiniz bu arada. Hani kriptolarda güzel çalışır. Flamalar, bayraklar, ikili dipler, üçlü dipler, tepeler ve obotobolar çok güzel çalışır. Mutlaka takip etmenizi tavsiye ederim. Dent'te de 4 saatlik grafikte şurada güzel bir ters obo formasyonu var. Yani tobo formasyonu var. Eğer ki şu seviye hemen hemen 0.013 30'lar 20'ler kırılırsa şuradaki sağ omuzda tamamlanmış olacak ve şuradaki boyun çizgisi kadar daha bir yükseliş görme ihtimalimiz yüksek olacaktır ki keza boyun çizgisinin hedefi de 0.021 60'lar 70'ler diyebiliriz. Mutlaka siz de grafikte inceleyin. Ben hep söylüyorum, gözü kapalı işleme girmeyin. Gözü kapalı işleme girerseniz yani para sizin paranız, zarar ettiğinizde size işlem gönderen insan üzülmez ama siz üzülürsünüz. O yüzden bir yerden sinyal bile alsanız, öneri bile alsanız mutlaka bu işin bir ticaret olduğunu, bizim doğru trade etmenin bir meslek olduğunu unutmayın. Yani herkes zengin olmak istiyor ama maalesef herkes zengin olamıyor. Neden? Çünkü kulaktan dolma bilgilerle işlem yapıyorlar arkadaşlar. Bu yanlış.
Öğrenmeye çalışın, sorun, soruşturun, eğitim programlarına katılın, eğitim videoları izleyin. Yani ücretsiz bir sürü eğitim olanağı var. Her şeye para vermek de zorunda değilsiniz bu arada. O yüzden mutlaka kriptolarda da aynı Forex enstrümanlarında olduğu gibi eğitimin şart olduğunu unutmayın. Ve hani bu videomun dipnotu da şu şey olsun, CoinMarketCap olsun öneri olarak. Mutlaka kriptolarda işlem yapıyorsanız bu siteye bakın. Bu siteye bakmadan işlem yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü mutlaka arz taleple ilgili bir piyasa olduğu için piyasa değeri, hacim, dolaşan arz, bunların hepsi önemli detaylar kriptolarda. Benim hani kısaca anlatacaklarım bu kadar. Yine bu tarz videolar çekiyor olacağım. Lütfen hani beğendiyseniz beğen butonuna basın ve yorum kısmında da şey yazmanızı istiyorum. Yani istediğiniz kriptolar neler? Ben çünkü yani çok fazla kripto piyasasına hakim değilim. Hakim değilim derken teknik olarak değil ama hani altcoin'lerle alakalı böyle istediğiniz, analiz yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa yorum kısmına yazın. Bakalım birlikte, yani en azından dediğim gibi videonun başında da söylemiş olduğum gibi en azından bir fikir istişaresi yaparız. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor konusunda dostane bir küçük bir video çekerim sizler için. Çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.